Programa katılmana ne gerek var? Raşit seni o programda görürse çok kızar. İnsanlar yüzüne kezzap atılarak öldürülen kızla arkadaşlığın hakkında dedikodu yapacaklar.
Feryal'in o adamla hiçbir ilgisi yoktu. O gerçekten iyi bir aile kızıydı. O öldürüldü ama şu konuştuklarına bak.
Tamam, iyi bir aileden geldiğini biliyorum ama daha dikkatli olmalıydı canım. Öyle bir serseriyle görüşmesine ne gerek vardı? Bu kızları hiç anlayamıyorum. Birini sevip bir başkasıyla evleniyorlar.
Abla lütfen, bunlar doğru değil.
Doğru olmayabilir ama insanlar böyle söyleyecek Nagin.
Başka ne yapacaklar? Ancak dedikodu yaparlar. En azından senden beklemezdim. Anlamaya çalış. Bu herkesin başına gelebilirdi. Allah korusun o ben de olabilirdim.
Allah korusun Nagin. Allah sana böyle zillet dolu bir ölüm vermesin. Bu işe girmemen için uyarmıştım seni ama sen beni hiç dinlemedin. Senin için evlilik teklifi de gelmez artık.
Enver'den mi bahsediyorsun?
Senin için başka evlilik teklifleri de vardı. Ama sen hiçbirini kabul etmedin. Böyle bir işte çalışmayı tercih ettin. Gördün işte. Ne kadar aşağılayıcı. Lütfen dinle beni. Kızlar ancak kendi evlerinde güvende olur, dışarıda değil, tamam mı?
Abla, hiçbir kız sebepsizce dışarıda çalışmayı istemez. Hepsi mecburiyetten. Yani eve katkı sağlamak isteyen bir kız nereye gitsin? Ayrıca gerçekten çok şaşkınım. Senin gibi bir kadın nasıl böyle düşünür? Feryal'e desteklemek yerine sen de onun dedikodusunu yapıyorsun.
Bu toplumun düşünce yapısı. Bunu ne sen değiştirebilirsin ne de ben. Şimdi bu konuda sessiz olmanı istiyorum, tamam mı? Hiçbir kanalda konuşmaya çıkmayacaksın.
Kanallar peşimde koşuyor abla. Feryal ve özel hayatı konusunda bana saçma sapan sorular sorup duruyorlar.
Neden sadece sana soruyorlar? Anlıyorum, onun arkadaşıydın ama bu onun için kanal kanal dolaşacağın anlamına gelmez. Eğer yine seni ararlarsa onlara cevap vermeyeceksin, hayır diyeceksin.
Zaten her aradıklarında onlara hayır dedim abla. Ama artık fikrimi değiştirdim. Feryal'in karakteri sorgulanıyor, ailesinin itibarı zedeleniyor ve ben buna tahammül edemiyorum. Feryal benim arkadaşımdı. En azından ona yöneltilen haksız suçlamalara karşı gerçekleri söyleyip aslında o adamdan nasıl işkence gördüğünü anlatabilirim. Lütfen beni engelleme. Abla!
Bu önemli olayla ilgili görüşlerini almak için programımıza uzman konuklar çağırdık. Ayrıca şu anda yanımızda Feryal'in oda ve iş arkadaşı Nagin Feyyaz bulunuyor. Feryal'in ailesini de programa almak istedik ama bu maalesef mümkün olmadı. Şimdi izninizle Nagin Feyyaz'ı stüdyoya davet etmek istiyorum. Evet, gelebilirsin Nagin Feyyaz. Selamünaleyküm Nagin.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim.
Lütfen otur. Söyler misin Nagin? Aynı firmada çalışıyordunuz, öyle değil mi? Olay günü bütün olup bitene şahit olduğun doğru mu acaba? Söylesene, o gün neler gördün?
O gün ikimiz birlikte işe gitmiştik. Ve maalesef her şey gözümün önünde yaşandı.
O adam kimdi? Yani anladığım kadarıyla arkadaşını tanıyordu.
Feryal'e aşık olduğunu söylüyordu. O güne kadar Feryal'in peşinden hiç ayrılmadı. Onu sürekli tehdit ediyordu. Ve Feryal'in nişanlı olduğunu, evleneceğini öğrendiğinde...
Öyle mi? Gerçekten Feryal'le evlenmek mi istiyordu yoksa aralarında başka anlaşmazlık mı vardı?
Bakın, bunları neden eşeliyorsunuz? Bugünkü programla ne alakası var?
<laughs> Bak Nagin, bilmek istediğimiz şey aslında...
O adam kimdi? Feryal'le ne ilgisi vardı? Onunla evlenmek mi veya arkadaş mı olmak istiyordu? Şimdi bütün bunları sorgulamanın ne faydası var?
Nagin televizyonda mı? Hangi kanalda? Çabuk kanalı söyle. Dur bir dakika.
Bu programa katılma amacım,
Seni sonra ararım.
yaşananlar yüzünden kimsenin korkup kendi köşesine saklanmamasını söylemek. Lütfen kızları evde kalmaya zorlamayın. Bunun yerine onları eğitin. Onlara özgürlüklerini verin. Bütün aileler, anne, babalar, sadece kız çocuklarını nasıl yetiştireceğini düşünen ebeveynler, oğullarını nasıl yetiştirdiklerini de düşünmeli. Bu talihsiz olay herkesin başına gelebilirdi, hatta sizin başınıza bile. Sadece kız çocuklarının değil, herkesin başına gelebilirdi.
Feryal sadece ailesinin değil, bütün toplumun önemli bir üyesiydi. Bu trajediden sonra ülkedeki bütün kızların ayağa kalkması gerek. Eğer bugün bütün medya, bütün toplum bu işkenceye karşı birlik olabilirse ancak o zaman kadınlara yönelik bu adaletsizlik azaltılabilir. Ancak bunun için hepimizin bir araya gelmesi gerek. Hepsi bu.
İstersen dizi izleyelim.
Bundan daha iyi dizi mi olur? Alkışı hak ediyor.
Bu kız gerçekten çok güzel konuştu, değil mi?
Haklı olduğu birçok nokta var.
Bu program bütün ülkeyi etkiledi.
Bu kadar iyi konuşabileceğini hiç tahmin etmiyordum. Teşekkür ederim.
Ama şunu itiraf etmek zorundayım. Daha önce hiç kendinden bu kadar emin ve cesur bir kız görmemiştim ben. Kendinden o kadar emin ki programın sunucusu ne yapacağını şaşırdı. Ama en önemlisi de reytingleri alt üst etmesi. Bence sıradan bir kız değil.
Sanırım söylemiştim. Aşık olduğum kız hiç de öyle sıradan bir kız değil. Bence birini sevmenin sebebi asla tek başına güzellik olmamalı. O kız sevilmeyi fazlasıyla hak ediyor. Harika biri.
Demek sen sonunda aşkını itiraf ediyorsun.
Doğrusu ilk görüşte beni etkiledi ve ona aşık oldum. Ve bir an zamanın durduğunu hissettim. Bir türlü gözlerimi ondan ayıramadım. Ama o an hissettiğim başka bir şey daha vardı. Yaptığı iş kesinlikle ona göre değildi ve gördüm ki hiç yanılmamışım. Yani o kızda başka bir kıvılcım fark ettim. Bunu başka hiçbir kızda görmemiştim.
Peki ona aşkını ne zaman söyleyeceksin?
Bunun için dostum önce onunla görüşüp konuşmam gerek. Ama mevcut duruma bakarsak bunun mümkün olabileceğini hiç sanmıyorum.
Çok katı, benimle görüşmek isteyeceğini düşünmüyorum.
Tamam, ne yapacaksın? Evlenme mi teklif edeceksin?
Hayır, önce onunla konuşmalıyım. Onun da bu konuda rızasını almak istiyorum. Sen ne diyorsun? Teklifimi kabul eder mi?
Tabii ki kabul edecektir. Senin gibi bir adamın hayalini bile kurduğunu sanmıyorum. Vakit kaybetme. Yarın gidip onunla konuş. Peki ailem bunu onaylar mı?
Asla etmezler. Babaannemi onlardan ayrı tutuyorum. Ama buna rağmen bir hostesle evlenmek için onu ikna etmek ve rızasını almak zorunda kalacağım. Onu ikna etmenin ne kadar zor olacağını sen benden daha iyi bilirsin.
Bence asıl zor olan duygularını ona ifade etmek olacak. <laughs>
Gidelim.
Geldin mi? Kameraman nerede? Hadi gel gel. Bizi herkesin önünde küçük düşürdün. He? Her zaman nasıl istersen öyle davranıyorsun. Sana gitmeyeceksin demedik mi? Özgürlüğünü kanıtlamak için Karaçi'ye kadar gittin.
Kimse sana izin vermedi. Niye gittin?
Çünkü gitmeye mecburdum. İnsanların dedikodularını önlemek için bütün gerçeği anlatmam gerekiyordu. Feryal benim arkadaşımdı.
Ve bu yüzden kahramanlık yaptın. Bu dünyada onun tek arkadaşı sen misin? Ailesi bile televizyona çıkıp konuşmayı reddetti.
Koşar adımlarla televizyona gitti çünkü meşhur olmak istiyordu. Bu yüzden de uçtu adeta.
Öyle bir şey yok teyze.
Hayır, bu doğru. İşte bunu bildiğim için karşı çıktım. Başından beri bu durumdan yararlanacağının farkındaydım. Birden Karaçi'yi çok sevmeye başladı. Neden gittin? Hadi cevap ver. Televizyonda o ahlaksız kız hakkında konuşmak zorunda mıydın? Ailemizin adına leke sürdün. Bütün mahalle yüzümüze tükürüyor. Her yerde dedikodumuz yapılıyor. Utanmaz.
Neden? Niye dedikodu yapıyorlar? Ben ne yaptım ki?
Ne mi? Elimde olsaydı işten ayrılmanı sağlardım. Gerçeği duymak ister misin? Ablan düğünün için 300 bin rupi yatırdı ama sayende hepsi boşa gitti. Daha ne yapacaksın?
Bana bak, beni dinle. Borcunu öder ödemez bu sefil kızı evlendir ve hemen evden at.
Borcu bitince onu Enver'le evlendireceğim anne.
Enver'le mi? Daha önce onunla evlenmeyi reddettim.
Enver artık eskisi gibi değil. Son zamanlarda çok değişti. İşinin peşinde bir adam. Kendine bir atölye açtı.
Bir kızla nasıl konuşulması gerektiğini bilmeyen bir adam, kadınlara saygı duymayan bir adam evlense ne olacak? Onun ismini duymaya bile tahammül edemiyorum. Eğer herhangi biriniz bir daha onunla evlenmem konusunu açarsa, o zaman sonsuza kadar bu evden giderim.
Hey, alo.
Şuna bak.
Söylediğimiz hiçbir şeyi dinlemiyor.
Bu davranışlar bir kıza yakışıyor mu hiç?
Yine ne istiyorsun sen? Ayrıca burada ne işin var?
Ben seni programda konuşurken seyrettim. Ve konuşmanı çok beğendim.
Bunun için mi geldin?
Hayır, sana söyleyecek çok şeyim var. Rica ediyorum telefonu kapatma. Seninle konuşmak istiyorum.
Ben seninle konuşmak istemiyorum. Güvenliğe haber vermeden bir an önce gitsen iyi olur.
Peki gitmezsem ne olur?
Dinle beni. Güvenliği aramaya mecbur bırakma. Hemen git ve bir daha sakın beni takip etmeye çalışma.
Beni çok yanlış anlıyorsun. Bir kez olsun söyleyeceklerimi dinlemeni istiyorum.
Bak, seni bu şekilde takip etmemem gerektiğini çok iyi biliyorum. Lütfen beni dinle. Ondan sonra gideceğim.
Ne istiyorsun?
Ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Tek isteğim seninle konuşmak. Sana kendimden bahsetmek istiyorum.
Ama ben senin hakkında hiçbir şey bilmek istemiyorum.
Beni dinleyene kadar buradan bir yere ayrılmayacağım. Gelip benimle konuşuncaya kadar burada bekleyeceğim.
Tamam, gitme. İstediğin kadar bekle. Kim bu deli?
Hala burada bekliyorum.
Bu saatte burada işin ne? Her şey yolunda mı?
Sultan'ı bekliyorum babaanne. Gece yarısı oldu ama hala dönmedi.
Ne? Sultan hala eve dönmedi mi?
Çok sert bir kız olduğunu biliyorum. Ama bu kadar inatçı olduğunu bilmiyordum. Tam 10 saattir burada gelmeni bekliyorum. Gece yarısını geçti ve yağmur yağıyor. Bana merhamet et.
Orada ne yapıyorsun sen?
Seni bekliyorum.
Aklını mı kaçırdın?
Senin yüzünden. Beni sadece sen kurtarabilirsin.
Bak, senden çok rica ediyorum. Lütfen birileri seni orada görmeden hemen git. İşimi kaybedebilirim lütfen.
Bir skandal en çok bana zarar verir. Benim kim olduğumu bilmiyorsun.
Her kimsen seni tanımak istemiyorum. Neden anlamıyorsun? Neden beni küçük düşürmek istiyorsun?
Hayır, ben seni onurlandırmak istiyorum. Yani seninle evlenmek istiyorum. Lütfen benimle evlenir misin?
Hayır.
Kim olduğumu bilmemene rağmen mi?
Eğer kim olduğunun ve toplumdaki konumunun beni etkileyeceğini sanıyorsan sadece bir aptalsın. Eğer benimle evlenmeyi gerçekten isteseydin, o zaman aileni gün içinde evlenme teklifiyle beraber evime gönderirdin. Gece yarısı beni küçük düşürmek için sokağa çıkmamı istemezdin.
İyi ama seni küçük düşürmeye çalıştığımı nasıl düşünebilirsin?
Şimdi beni çok iyi dinle. Ben şerefli ve namuslu bir kızım. Senin gibi biri aslında istediği kadar kızla birlikte olabilir. Hepsi zenginliğinden etkilenir. Paran için senin arkadaşın olurlar. Ama ben asla onlardan biri değilim.
Sana söylemiştim. Beni dinlemezsen bütün gece burada kalacağım demiştim. Artık sevgime inanıyor musun? Yoksa beni başka bir sınava mı sokacaksın?
Ne sevginle ne de arkadaşlığınla ilgileniyorum. Bu umurumda değil.
Bana bir şans vermeyecek misin?
Ne şansı.
Seni sevmem için bir şans. Senden gerçekten çok hoşlanıyorum.
Çok inatçı birisin.
Beni kaybedersen pişman olursun.
Bence çok yanılıyorsun.
Neden beni anlamaya çalışmıyorsun? Başka nasıl seni sevdiğimi ifade edebilirim? Sabaha kadar yağmurun altında sırılsıklam oldum. Sadece seninle konuşmak için. Söylesene, bu halin ne? Böyle sıradan bir işte çalışıyorsun. Bak, senin gibi zeki bir kızın bu işi hak etmediğini anlatmaya çalışıyorum. Bu iş sana göre değil. Ben seni yerden gökyüzüne çıkarmak istiyorum ama sen...
Gökyüzün sana kalsın. Ben küçük dünyamda gayet mutluyum. Bir gün gökyüzüne çıkmak istersem senin yardımın olmadan bunu yaparım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.